Dur bir dakika. Seni daha yakından tanımak isterim. Ne?
Çok sıkılmıştım tam da hayatımdan.
Evet. Gel bak birazcık konuşalım.
Yıldızlardan.
Şaka bu değil mi?
Zamanında
Kesinlikle hayır.
hoş geldin hayatıma.
Haydi gel.
Duygular başında öyle bir
Bir dakika. Ben bunu yapamam. Bu benim arkadaşımın hoşlandığı adam. Ama o sadece platonik. <laughs>
Nereden çıktın sen yıllar sonra, kader ayırdı.
Evet. Dediğim gibi seni daha yakından tanımak isterim. <laughs> Gerçekten. Ama istemiyorum. <laughs> Lola geliyor. Pekala. Üzerindeki kıyafetler nerede? Kusura bakmayın. Engel olamadım. Hepsini parçalayıp attı. Lola ben var ya. Lütfen sakin olun. İş çıkış saati de gelmişti zaten. Ben daha fazlası oyalanmayayım. Gel hadi gidelim. Bu akşam 5'te buluşalım mı? Bu akşam olmaz. Başka bir zaman konuşuruz.
Seni es geçen sevdiğin tüm hikayeler. Bulamam kendimi bu delilikte, kaçamam ki kaderimden.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Aranızda konuştuklarınızı duymadığımı zannetme. Ben... <laughs> Saçmalıyorsun. Ben senin sevdiğin adamdan mı hoşlanacağım? Haydi ama. Saçmaladığın sen de farkındasın değil mi? Duydum diyorum. En yakın arkadaşım bana bunu yapabileceğini hiç düşünmezdim. Yanılıyorsun Lolişim benim. Bak gerçekten ben hiç yapar mıyım sana böyle bir şey? Bile bile hem de. Yapmazsın değil mi? Yapmam tabii canım. Hadi sen şimdi git sil bir o gözyaşlarını. Sana güveniyorum. Keşke ben de kendime güvenebilseydim.
Geldim işte. Şimdi mutluyum, güler yüzlüyüm. Sevindim. Sendeki bu halsizlik de nedir? Hasta mı oluyorsun? Sen beni merak etme. Canım yanıyor sadece. Neden? Ne oldu ki? Bunun zamanı geldiğinde öğrensen. Ha. Şimdi değil. Pekala, sen nasıl istersen. Aşk acısı var bende. Acıyor. Çok acıyor. Melody. İyi geceler. İyi geceler. Lola, yarın seni çok erkenden kaldırıp işe götüreyim. Birazcık da kalbini kazanırsın. Tamam. İyi geceler. Lola, haydi bakalım. Yeni bir gün, yeni bir iş. Haydi. Maşallah maşallah. Dünkü bitkinliğinden de eser kalmamış. Ne hatırlatıyorsun şimdi? Allah Allah. Bugün bitkin falan da değilim. Yorgun da değilim. Gayet iyiyim. Sevindim. Saat kaç? 5:30. Ne? Süper. Haydi bakalım. Bizim şirket 7'de açılıyor. <laughs> İlk kapısını açan da ben olayım. Hemen hemen en güzel kıyafetleri seçmeliyim. Melodiş, bana en güzel şeyleri verir misin? Emrin olur canım. Görürsün sen Alex Bey. Bakalım çirkin miymişiz? Buyurasın canım. Süper. Teşekkür ederim. Rica ederim. <laughs> Şunu da tak bakalım. Tamam, teşekkürler. Hadi, hadi şimdi hazırsın. Sen hiç süslenmeyecek misin? Hayır, bugün süslü olan sen ol. Hadi. Vay be. Vay be. Ofiste böyle boşken ne kadar güzel. Oho! Süper. Tam sakin. Bugün o Alex denilen beyefendiye etkileyeceğiz. Oh. Hazırız. Oho!
Süper. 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 Buraya gelsin de bari. Bir görsün. Bakalım Lola kimmiş. <laughs> Süper. Vay vay vay. Stajyer hanım da gelmiş. Bugün de ne kadar erkendenmiş. Galiba dünkü dizi kapağı, dergi kapağı çekimlerini unuttun sen. Hala seni affetmiş değilim kızım. Hala. Orada affedilmesi gereken kişi ben değil, sizsiniz. Ama ben eder miyim, etmez miyim bilmiyorum. Girme bakayım şöyle havalara. En sinir olduğum şey. Tamam. Pekala. Okey. Girmem. Peki üstümdekilerle ilgili bir şey söylemeyecek misiniz? Üzgünüm, kombinini hiç beğenmedim. Bu şekilde dergi kapağı çekimlerine mi çıkmaya çalışıyorsun? Hayır, basit. Kusura bakma. Tabii kusuru değil. Zaten size göre çirkin birisi olduğum için ben sadece basit bir stajyerim. Başka hiçbir şey değil. Sadece basit. Bak zaten akşam önemli bir işim var. Haydi ben şimdi hiç seninle uğraşmayayım, tamam mı? Vay, ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim ama asıl beğenmesi gereken kişiye beğendiremedim bile. Problem değil canım. Anlıyorum ben sizin aranızdakileri. Tamam mı? O da beğenecek. Gerçekten mi? Evet, sadece müdür olduğu için birazcık havalarda. Sen sakin ol. Sakın başını eğme. Çünkü başını eğersen hiçbir şey başaramazsın. Pekala. Üzülmek yok. Başka başka kombinler de deneyerek mutlaka onun seni çekici bulmasını başaracaksın. Umarım. Çak bakalım. Süper. Teşekkür ederim Ayşe Hanım. Zaten siz olmasınız benim bu şirkette olmaya hiç mi hiç niyetim yok.
Oo, Fosfor Hanım da gelmiş. Hoş geldiniz. Dün dediklerimden çok alınmadınız değil mi? Ben mi? Yok be canım, ne alınacağım. Ben çok çekici bir minişim. O yüzden zaten sizden sonra arkamda benim kuyruk vardı, kuyruk. Seçtim işte birisini. Artık bir daha da yüzüme bakma. Çünkü ben seninkine bakmayacağım. Lafı da böyle yapıştırırım. Pekala. Dediğim şey çok üzülmüş belli oldu. Tamam. Herkes okey olduğuna göre ben şu dergi kapağı seçimlerini hemen hallederim diyorum. Vay. Daha önce etkilendiği miniş çok havalı. O zaman ben de havalı ve cool olacağım. Sadece duygularımla değil, birazcık da beynimle hareket edeceğim. Hadi Lola, hadi Lola, hazırsın. Pekala, dergi kapağı seçimleri için giyinebilirsin. Ben mi? Yok ya. <laughs> Ben istemiyorum ben. O iş çirkin minişlere göredir. Ben cool ve havalıyım. İstemez dergi kapağına falan çıkmak. Demek öyle. Çirkin minişlere göredir. Mesela sizi çıkartabiliriz. Sen çok azdın ama. Çok. Tabii tabii canım. Ne demezsin. Galiba işi birazcık yanlış anladı. Canım, canım öyle değil. Havalı olmaya çalışıyorum. Ama yapamıyorsun. Onu daha da çok çileden çıkartacaksın. Tamam. Ben çıkmıyorum dergi kapağına. Pekala. Pekala. Fosfor, sen istiyor musun çıkmak o seçimlere? Hayır. Ben sadece seninle çalışıyorum. Ben sadece bir çalışanım. Daha fazlası değilim. Dergi kapaklarına da çıkabilecek gibi değilim. Nasıl istersen. Özür dilerim. Çok kırdıysam seni. Yok yok. Hem sen dedin ya ben yeni bir eş daha buldum diye. Ben de buldum. Benden bahsediyor. Benden bahsediyor. Ben onun eşiyim. Benden bahsediyor değil mi? Herhalde. Evet. Tabii ki de senden bahsediyordur. Başka kimden bahsedecek ki? Vay be. Bu işi bu kadar da çabuk başarabileceğimi hiç bilmiyordum.